Evet arkadaşlar almış olduğumuz tatlı su levreğimiz perch suya iade. İlk balığım bugünkü.
Az önce 45 santimlik turna tam ki evet.
Az önce 45 santimlik turnayı kaçırdı babam. Yani burada kepçeyi alamadık.
Neyse.
Arabadaydı neyse.
Nasip.
Bu da aslında limite yakın da ben bunu salmak istiyorum. Hadi bakalım.
Huu.
Hızlı oldu.
Hadi rastgele.
Eyvallah. Evet, limit altı turnamız. Yine geri salıyoruz.
Limit altı. Hep limit altı.
Hep limit altı maalesef. Çok büyük boylarda yok burada ama ne yapalım.
Görüyoruz. Göster.
Şöyle görüyorsunuz.
Evet.
Şık bir turna.
Yaklaşık 35 santim falan.
Boynunda bir şey var.
Bir 5 santim daha olsaydı kurtarırdı.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Geleceğe dair bir umut salıyoruz.
Umut. Evet dayım da oradan bakıyor.
Dayı.
Evet.
Şu an orada.
Şu anda orada istirahat halinde.
Birazdan gider. Zaten kendine geldi. Arkadaşlar merhaba. LRF Club 2016 yarışma öncesi. Yarışma öncesi bakın. Ee, denemelerde almış olduğumuz limit üstü bir balık.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Süper.
Hemen salıyoruz tabi.
Tamam hadi fazla vakit kaybetmeden.
Biraz nefes kaldı hayvan.
Uuu, hareketli oldukça. Tebrikler. Aynı performansı yarışmada da göstermeni bekliyoruz.
İnşallah. <laughs> Güzel. Evet arkadaşlar. Turna yavrumuzu aldık. Tabii ki hemen salıyoruz. Neden el sallıyoruz Erim abi?
Çünkü standartlara
Uymuyor değil mi? Limit altı. Zaten çok küçük bir yavru.
tabii böyle zaten bu şekilde yaptığımızdan dolayı hep katliam
Aynen.
oluyor.
Artık bunları da alan çıkmasın zaten. Küçücük hayvan.
Bir daha da balık balık olamıyor bir daha işte.
Evet, haydi gidelim. Geleceğe dair bir umut. Hadi bakalım. Evet gitti.
Sahteyi hemen göstereyim. Sahtemiz şöyle. Bu sahte atladı. Evet, rastgele gidiyoruz. Salıyoruz. Çekelim. Evet, limit altı turnamızı aldık. Babam aldı.
İkinci bu.
İkinci limit altı turna. Bunu salacağız yine.
Yani limite çok yakın ama yine de.
Canımız istemese de.
Evet.
Evet, şu bu
Yani dayımla benim canım pek istemiyor ama.
buradaki bütün arkadaşlar istemiyor ama ben salacağım bunu.
Evet sen biz de senin için kabul ediyoruz zaten. Geleceğe dair neydi?
Bir umut.
Bir umut. Evet turnaya güle güle diyoruz.
Düşman.
Allı turnam. Ne bakarsın bu tarafa hadi bakayım.
O ölmüş oğlum zaten.
Ha kendine gelecek şimdi. Evet.
Ve gidiyor. Evet.
Kaldı.
Rastgele.
Eyvallah.
Evet.
Evet, limit altı minicik turna.
Limit altı küçük bir turna.
Çok küçük.
Bayağı küçük.
Hemen.
Kaşığa geldi. Hemen vakit kaybetmeden salacağız. Geleceğe dair bir inşallah umut olur.
Bir umut.
Kuyruğunu sıkıyor. Evet.
Gidiyor.
Bitti. Daha büyük bir turnada görüşmek üzere. Evet.
Limit altı turna.
Limit altı turnamızı aldık. Bugün devrimin şansına eee, devrim uğurlu geldi bize. O yüzden Kutluhan turnayı çekti ama limit altı olduğu için önce bir gösterelim balığı.
Salıyoruz.
Evet.
Çok küçük.
Küçük. O yüzden salıyoruz.
Tatlı su levreğini atmıştım.
Geleceğe dair bir umut.
Aynen.
Evet. Ne diyorsun?
Tat, tatlı su levreğini atmıştım.
Tatlı su levreğini atmıştın.
Buna geldi.
Turna geldi.
Evet. Gördüğünüz gibi ben de bu arada salata çektim.
O zaman evet. Bülent kardeşimiz de e, öğlen yemeği için salatayı toplamaya başladı. Sağ ol kardeşim. Li- Limonu da bekliyoruz.
Evet, güzel. İnşallah, inşallah.
Evet.
Azimle çeken onu da getirir.
Evet. Balığımızı gönderelim. Evet.
Gitti.
Balığımız gitti. Hadi rastgele.
Eyvallah.